Serkan. Serkan.
Oh.
Senden nefret ediyorum Serkan Bolat.
Oh. Oh. Yeni bir his mi bu?
Ne?
Ah, benden nefret etmek.
Hayır.
Peki neden nefret ediyorsun Eda?
Hep nefret ediyordum senden.
Hı. Hep.
Hep. Serkan?
Evet.
Ne işin var burada? Bir daha beni öpmek değil, bir metre yakınıma bile yaklaşma. Yasaklıyorum.
Yani bence sen yine de bunu bir daha düşün yani. Çünkü aşkla nefret arasında çok ince bir çizgi var.
Ne istiyorsun benden?
Doğruyu söylemeni.
Tamam.
Gerçekten Deniz'e aşık mısın? Ya onunla evlenmek istiyor musun?
Evet.
İyi düşün.
Eda.
Aa Deniz. Ne yapıyorsun burada?
İyi, ben seni merak ettim de seni görmek istedim.
Anladım. Asıl maçı kaçırdın ama.
Ha, suratlarınıza bakınca kimin kazandığı çok belli ama. Hadi gel, şampiyonu kutlayalım.
Tamam, ben üstümü değiştireyim, çıkalım.
Ya bir şey merak ediyorum da.
Neyi?
Dün akşam elektrikler kesilmeden önce cevabınızı duyamadık. Yani hayal ettiğiniz şey neydi?
Şu an tam olarak buradan gitmek.
O zaman gidelim sevgilim.